Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 9 Aralık Cumartesi karşılaşmalarını konuşacağız toplamda arkadaşlar. Yani 12, 11 artı 1 diyebilirim. Şurada hemen Hertha Berlin karşılaşması var. Bunun artı 1 şeklinde aldım aslında. Normalde almayacaktım. Ama belki erken uyanırsınız ya da bir erken seans kuponu yapmak istersiniz. Hani kuponunuza koymak isterseniz ya da tekli değerlendirmek istersiniz diye aldım. Bunun dışında 11 tane karşılaşmamız olacak. Gerçekten de güzel karşılaşmalar var. Zorlu karşılaşmalar var. Hepsini enine boyuna konuşmaya çalışacağım sizinle. Ama video başında arkadaşlar ilk hatırlatmalarımı yapayım ki maalesef bunu her videoda hatırlatmak zorundayım. Çünkü YouTube bunu bizden istiyor. İşte kupon tutmadı, maç tutmadı, like atmıyorum, yorum atmıyorum şeklinde falan bazen bazı arkadaşlarımız yazabiliyor bunu. Tabii ki de hani bu sizin tercihinizdir ama burada kesinlikle hani bir müneccimlik, bir hani geleceği görme şeklinde bizim şeyimiz yok. Olabildiğince olan maçlardan parçaları birleştirerek gelecek sonuçları tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden biz de tabii ki de yanılabiliriz. Sadece burada tecrübemizi de biraz daha konuşturarak hani ekstra eklemeler yapıyoruz. İşte bu yüzden de arkadaşlar burada hani sadece bu videoyu izlediğiniz 10 dakika 15 dakika gözüyle bakmayın. Bunun belki arka planında 4 saatlik 5 saatlik emekler var ki sadece bu video bittikten sonra bunu YouTube atmam benim 1,5 saatimi falan alıyor. Bu yüzden arkadaşlar yani burada en önemli şey tabii ki de nakit de önemlidir ama vakit çok fazla burada sarf ediyoruz. Bu yüzden de bu emeğin karşılığı olarak da like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi Beşiktaş Fenerbahçe maç skorunu soruyoruz arkadaşlar. Bilen bir arkadaşımızı da WhatsApp'a dahil edeceğiz. Hani yorum kısmını da aktif olarak kullanabilirsiniz. Orayı dediğim gibi form olarak kullanabilirsiniz. İşte hangi maç hakkında ne düşünüyorsanız belki çok böyle beğendiğiniz kuponlar vardır. Kuponlarınızı paylaşabilirsiniz. Farklı arkadaşların görüşlerine işte ne bileyim tartışabilirsiniz. İşte ne bileyim Beşiktaş şu şekilde yener ya da Fenerbahçe bu şekilde yener. Yorumlar altında buluşabilirsiniz. Bir forum sitesi olarak da mesela bu yorumları kullanmanız bence mantıklı olacaktır. Herkesin yararına olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar hatırlatmalarımı yapayım. Şunu da dile getireceğim. Günün kuponları serisine devam edeceğiz. Dediğim gibi bugün yine bir günün kuponu serisi olacak. Bu videoya 200 like ve üstü gelirse arkadaşlar gene pazar günkü videomuzda da günün kuponu paylaşımı olacak arkadaşlar. Bu şekilde like'ları da yine unutmazsanız sevinirim diyorum ve artık yavaştan da başlayalım. Şunu da dile getireyim, hani hafta içinde çok mesela ekstra video çekemedim. Çünkü kupa maçları vardı. Ne bileyim işte Euroleague çok da böyle yorum yapacak kadar iyi olduğumu düşünmediğim bir alan olduğu için çok fazla şey yapmadık. Golvar.com'da arkadaşlar video çekmesek dahi sürekli orada bizim yazılarımız dönüyor. Orayı da bence takip etmenizi öneririm diyorum ve Hertha Berlin karşılaşmasıyla başlayalım. Dediğim gibi analizine girmeyeceğim. 2.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Erken seans kuponu yapmak isteyen olur. Hani dediğim gibi canlılardan takip etmek isteyen olur. İsteyenler bu karşılaşmayı takip edebilir diyorum ve Werder Bremen Augsburg karşılaşmasıyla devam edelim. Direkt arkadaşlar şu şekilde dile getireceğim. Augsburg'un ben oyununu beğeniyorum. Ciddi anlamda beğeniyorum. Özellikle geçen sezonda Belli bir dönemden sonra bu Berisha gelmesi bilmem ne falan kiralamasından sonra çok güzel bir uyum yakalamışlardı aslında. Bu sene sezona birazcık daha böyle çalkantılı başladılar ama maçlarında bir şekilde puan koparmasını biliyorlar ki karşısında da Werder Bremen sıkıntılı bir kulüp. Yani bazen bazı maçlarına çok iyi kapanabilirken bazı maçlarında da böyle çok ekstra gollü karşılaşmaları dönüştürebiliyorlar. Ben burada çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemesem de 1-1 ayarında bir karşılaşma bekliyorum burada. Yani Augsburg tarafından da bir gol bekliyorum. Werder Bremen tarafından da bir gol bekliyorum ki hatta şöyle bir şey de olabilir. 2'den 0 mesela ilk gol Augsburg ilk yarı bu şekilde kapatır. İkinci yarı Werder Bremen bir dönüş sağlar. 2'den 0 gibi tercihler de mesela burada 14 orandan falan değerlendirebilir yüksek oran denemesi olarak. Ama ideal olarak arkadaşlar burada KG var almak bana daha mantıklı geldi. Bunun da yaklaşık 1.50'lik falan bir oranı var arkadaşlar. Union Berlin Mönchengladbach karşılaşması. Yani bu karşılaşmayı alsam mı almasam mı diye düşündüm aslında. Neden? Yani Mönchengladbach zaten bir abone olduk. Biz sürekli Mönchengladbach maçlarından bol bol para kazanıyoruz. Ama karşısında Union Berlin gibi bir kanser takım var. Bu kanser takım açıkçası ne yapabilir bu maçta ön görmesi zor. Abi neden aldın diye soracak olursan artık bu takımın taşın altına elini sokması lazım. Bir Augsburg maçında belki 10 maç sonunda bir hani puan aldılar. Bir birlik beraberlik gelmişti o karşılaşmada. Şimdi Mönchengladbach'ın son kaç tane deplasman maçına çıkmış? Hemen bir bakayım ya, burada yanlış söylemeyelim. 6 tane arkadaşlar deplasman maçına çıkmış. 6'sı da 3.5 üste giden bir Mönchengladbach'tan bahsediyoruz ki. Yani bu takım genlerinde var gol atıp gol yemek. Açıkçası artık Union Berlin'de dediğim gibi taşın altına elini sokmasını düşündüğüm için burada ne bileyim böyle KG varlar 2.5 üstler sanki gollü bir karşılaşmaya dönüşebilir gibi gözüküyor. Hani burada maçın indeks beklentisi mesela Union Berlin'in 3-1'lik bir galibiyeti ama direkt hani maç sonucu olarak 2.5 üst almak sanki daha mantıklı gibi gözüküyor dediğim gibi. Özellikle Mönchengladbach'ın burada oyunu biraz daha belirleyici olacaktır demeyeyim aslında ama Union Berlin'in biraz daha oyuna girmesi önemli olacaktır bu karşılaşmada. Bakarız canlıdan özellikle ben değerlendireceğim bir karşılaşma olacak bu. Maç istediğim gibi oynanıyorsa ben burada gollerinden ben para kazanabileceğimizi düşünüyorum bu karşılaşmanın. Brighton Burnley karşılaşmasında. Şimdi Brighton'ın en son Brentford maçı mıydı? 2-1'lik kazandığı karşılaşma. Büyük ihtimal Brentford maçıydı. Aynen Brentford karşılaşması. İlk yarı öyle bir başladı ki dedim yani Brighton çok rahat bir şekilde hani gollerini bulacak, atacak, atacak. Hani belki böyle 3-1'lik 4-1'lik falan bir galibiyet bekliyordum. Çünkü oyun bunu gösteriyordu. Hatta ilk bizi canlıdan mesela yatırmıştı. WhatsApp grubunda biliyorsunuz. İlk golü Brighton vermiştim. Hem Brentford bir kere geldi. Onda da penaltıyı aldı. Attılar. Ondan sonra zaten maç 2-1'e evrildi. Ben burada açıkçası bu Brighton'ın baskılı oyununu ben burada yine sürdüreceğini düşünüyorum. Gollü bir karşılaşma. İzletmese dahi ayağından bence iki tane gol izleyeceğimi düşünüyorum. Çünkü burada Burnley biraz daha kapanacaktır. Olabildiğince kapanacaktır. Yani biraz daha demeyeyim. Brighton bu savunmayı aşması var. Aşabileceğini de düşünüyorum. Yani bir tane duran toptan gol gelebilir. Bunun dışında özellikle Burnley'nin risk aldığı dönemlerde falan da hani böyle organizasyon ataklarından falan böyle 60'tan sonra falan bir gol gelebilir. 2-0'lık bir 3-0'lık ya da hani belki atarsa Burnley 3-1'lik bir Brighton galibiyeti bekliyorum. Yani burada anlatabileceğim en ideal bahis ev sahibi 1.5 üst şeklinde gözüküyor. Bu şekilde alabilirsiniz diyorum ve United Bournemouth karşılaşmasında. Şimdi şunu dile getireyim. Hani United'ı Chelsea maçında izlediniz mi bilmiyorum. Ben 90 dakikasını izledim ve gerçekten beğendim. Ama bazen hani United artık böyle son 2 sezondur falan o kadar çok bizi yatırdı ki hani programlarımıza, kuponlarımıza dahi almıyorduk. Bugün bir alma gereği hissettim ben ki özellikle United Chelsea maçındaki o ilk yarıdaki baskılı oyunu, bunun dışında açıkçası <clears throat> hani ikinci yarıda öne geçtikten sonra o tempoyu bir şekilde düşürmesi bilmem nesi falan gerçekten United'da ben o karşılaşmada çok beğendim ki bunu Chelsea gibi bir takıma yapan United Bournemouth'a karşı da açıkçası gollerini ben rahat bir şekilde çıkartabileceğini düşünüyorum. Evet, Bournemouth'un son 4-5 maçında çok fazla bir özgüven patlaması yaşadığını ve çok da güzel galibiyetler, işte beraberlikler aldığını, puanlar aldığını gördük. Ama bu özgüven patlaması işte burada biz yine aynı oyunu oynayacağız, United'a karşı çata çat şekilde oynayacağız şeklinde derse ve kapanmazsa ben United'ın rahat bir şekilde arkadaşlar burada iki tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Yani şu an formda bir United var gol konusunda, gol çıkartma konusunda evindeyken de iki tane gol çıkartacaktır düşüncesindeyim. Ayrıca tempolu bir oyun beklediğim için iki taraftan da Bournemouth da dediğim gibi oyuna katılacağını düşündüğüm için burada kornerlerde gelebilir. 9.5 üst kornerde ideal gibi gözüküyor arkadaşlar bu karşılaşma diyorum ve Leicester Plymouth karşılaşması normalde bugün bir Championship kuponu yapacaktım size. Hatta gene alabilirsiniz. Çünkü iki tane Championship karşılaşması anlatacağım. Bunu günün kuponu şeklinde paylaşayım dedim ama oranı 1.90 kaç 3'te falan kaldı. Dedim hani onu o şekilde paylaşmayayım da iki oranı tamamlayalım dedim. İsteyenler alabilir. Dediğim gibi iki tane Championship karşılaşması anlatacağım bugün. Bir tanesi Leicester Plymouth karşılaşması, diğeri de hemen yine onu da açayım, Middlesbrough Ipswich karşılaşmasına. Şimdi ilk olarak Leicester karşılaşmasında 1.5 üst 1 düşünüyorum. Çok fazla analizine girmeyeceğim. Leicester gerçekten bu sezon bence direkt olarak Premier Ligi hak eden en iyi kulüp diyebilirim şeyde, Championship'te. İkincisi de Ipswich Town zaten. Onlar da çok güzel oynuyor ama Leicester tam olarak hani ligin çok üstünde olduğunu kadro kalitesiyle, oyunuyla gösteriyor. Ben burada Leicester'ın 1.5 üst bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum. 1.33'lük bir oranı var bunun.
Daha sonra Middlesbrough, Ipswich Town, en son hatırlıyorsunuz Middlesbrough karşılaşmasını size ne zaman önermiştim ben? Leeds yok, Leicester'da Leeds United karşılaşmasında ilk yarı 1.5 üstler, 2.5 üstler, 3.5 üstlere kadar varabilecek bir karşılaşma olduğunu söylemiştim ki dakika 5 Middlesbrough, dakika 7 işte Leeds United dakika 11, Leeds United 2-1 oldu zaten. Direkt o gün Telegram grubumuzda da paylaşmıştım. Videoda söylediğim için. Ben bugün gene gollü bir karşılaşma bekliyorum burada. İki taraftan da gollerin çıkabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. KG varı bana mantıklı geldi. Burada KG'sini alabilirsiniz. Dediğim gibi bunun KG'sinin yaklaşık 1.47'lik bir oranı var. Leicester karşılaşmasında 1.5 üst birinde yaklaşık 1.33'lük bir oranı var. 1.93 gibi bir orana tekabül ediyordu. İsteyenler bu şekilde arkadaşlar bir championship kuponu oluşturabilir. Gelelim Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşmasına. Dediğim gibi skor tahminini soruyoruz. Bilen arkadaşlarımızdan bir kişiyi WhatsApp'a dahil edeceğiz. Onu da yazmayı unutmayın. Şunu da dile getireceğim. Gerçekten zorlu bir karşılaşma olacak ve ben genel olarak bu tarz büyük karşılaşmaları kuponlarıma koymayı çok sevmem. Bunu size de önermem. Hani çok misli girecekseniz tabii ki de böyle büyük inandığınız karşılaşmalar olabiliyor. Hani Fenerbahçe'nin bir anda hani bir ara şey falan vardı. Arabasını satıyor, Fenerbahçe'ye basıyor Galatasaray karşılaşmalarında. İşte Galatasaray evini satıyor, şeye basıyor, işte Galatasaray'a falan basıyor. Bunlar yaşanmış şeyler yani. Sosyal medyada çok fazla dönmüş şeyler. Hani bilindik şeyler. Bu tarz şeyler olabiliyor ama ben dediğim gibi çok önermiyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Şimdi gollü bir karşılaşma bekliyorum aslında. Özellikle hani Beşiktaş bir şekilde toparlanmaya çalışıyor diyebilirim ki sonuç olarak bu derbi karşılaşması olduğu için en kötü döneminde bile Beşiktaş'ın burada sahaya çıkıp ruhunu ortaya koyması lazım ki Fenerbahçe'nin de şampiyonluk yarışında kesinlikle ve kesinlikle burada darbe almaması lazım ki şimdi 2 hafta sonra ya da 3 hafta sonra mıydı tam hatırlamıyorum, bir de Galatasaray derbisi var. Oraya kadar en azından bir galibiyetle gitmesi gerekiyor. Bunun da bilincinde açıkçası biraz stres yaşayabilir ve kalesinde golü görebilir düşüncesindeyim ben. Fenerbahçe'nin Beşiktaş tarafında da yine aynı şekilde, Fenerbahçe tarafında da yine aynı şekilde gollerini bulacaktır ve karşılaşma KG var'a gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum. Ama bunun dışında kart olur, ne bileyim işte korner olur. Korner değerlendirmem de kart ya da böyle penaltı bahisleri falan da burada değerlendirilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Gelelim Rennes Monaco karşılaşmasına. Geçmeden önce hemen ufak bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bizim bir WhatsApp grubumuz var. Orada da gerçekten güzel ilerliyoruz. Özellikle canlı konusunda böyle %80'in altına düştüğümüz günler çok nadirdir. Çok güzel paralar kazandırıyoruz canlıdan. Bunun dışında işte Ziraat Türkiye Kupası'na geçen mesela Sivas maçı vardı.
İlk yarıdan daha böyle 7'de 7, 8'de 8 bahisler, canlı bahisler bilmem ne. Bunun dışında işte basketbol kuponları olsun, normal kuponlarımız olsun. Güzel güzel ilerliyoruz. Oraya da sizi beklerim gerçekten. Güzel de işler başarıyoruz. Nasıl gelebilirsiniz arkadaşlar WhatsApp'a? Hani burada paylaştığımızın dışında abi işte burada bu şekilde veriyorsun, WhatsApp'ta farklı veriyorsun. Yani burada içeriklerimiz her zaman değişebiliyor. Canlı konusunda, misli bazında işte kasa yönetimi yapıyoruz. Ne bileyim işte basketbol kuponları paylaşıyoruz. Hani korner kuponları paylaşıyoruz. Abi bize niye vermiyorsun falan. Dediğim gibi hani bu biraz daha profesyonel içerik olduğu için ve her şeyin böyle planlı olduğu için orada daha farklı içerikler paylaşıyoruz. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Nasıl geleceksiniz? Bundan da bahsedeyim. İşte WhatsApp grup hattı var arkadaşlar. Oradaki numarada WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ya da şurada altta kırmızı yazıda geçen numaradan bana ulaşabilirsiniz. Zaten ikisi de aynı. WhatsApp'tan arkadaşlar ekleyip bana yazmanız yeterli. Ya da şurada bizi takip edin kısmında orada Instagram adresimiz ve Telegram adresimiz var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Yani şurayı da göstereyim mesela. Burası arkadaşlar bizim ücretsiz Telegram grubumuz. Burada da ara ara maçlarımız olacak. Mesela bu akşam Cuma günü bu videoya şu an hani grupta paylaşacağım. Maç saatlerine kadar 100 beğeni gelirse ya da 150 beğeni gelirse bilmem ne. Cuma gününün kuponunu mesela burada paylaşacağım. Hani gelip burayı da takip etmenizi kesinlikle öneririm diyorum ve artık bu reklam şeyini de kapatalım, devam edelim. Dediğim gibi şuradaki numaradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Rennes, Monaco. Burada tek korktuğum bir olay var. Kırmızı kart. Rennes'in son 4 karşılaşmasının 3'ünde kırmızı kart var. Monaco'nun son 3 karşılaşmasının ikisinde kırmızı kart var. Gerçekten kırmızı kart çok sıkıntı yaratabilir bu karşılaşmada alacağım bahise göre. Ben burada KG var düşünüyorum. Çünkü Rennes'in son dönemde gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorlardı. Ama artık evindeyken kesinlikle toparlanma sürecine girebileceklerini düşünüyorum ki bu tarz büyük takımlara karşı alınacak puanlar, galibiyetler takımı çok rahat bir şekilde toparlar ki Monaco'nun da açıkçası oyununu çok fazla beğeniyorum. Deplasmanda olsun, evinde olsun gerçekten her zaman oyununu rakibe kabul ettiren bir Monaco olduğu için gollü bir karşılaşmaya dönüşebileceğini düşünüyorum. Burada dediğim gibi hani KG'si olur, 2.5 üstü olur, bu tarz gol bahisleri değerlendirebilir gibi gözüküyor. Ama burada kırmızı kart çıkarsa, yani bir Rennes tarafından gelirse maç bir anda kilitlenebilir ya da Monaco tarafından bir kırmızı kart gelirse bizim bahislerimiz kilitlenebilir. Bu yüzden şunu da dile getireceğim. Daha açılmamış çünkü atıyorum mesela nesneye giriyorsunuz ya da herhangi bir iddaa sağlayıcısına giriyorsunuz. Orada korner bölümüne tıkladığınızda alt kısma indiğinizde kart puanları da açılıyor. Fransa'da falan açılıyor. Bunda da 4.5 üst kartlar falan açılırsa denenebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı diyorum ve devam edelim Aston Villa Arsenal karşılaşmasında.
Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Hatta böyle 2-2'lik, 3-3'lük karşılaşmalara dönüşebilecek bir karşılaşmaymış gibi geliyor bana. Karşılıklı goller sanki gelecek burada. Aston Villa zaten son City karşılaşmasında neler yapabileceğini, ne kadar tehlikeli takım olduğunu evinde bize gösterdi. Arsenal'e bakıldığında üzerinde yani Arsenal evet bazen bunu yönetemiyor. Çok stres olduğunda, çok baskı olduğunda ama şu an üstünde çok ekstra stres yok. Çünkü City son 4 karşılaşmasında 3 beraberlik bir mağlubiyet aldı. Aradaki puan farkı yavaştan açılmaya başladı ama City her zaman takiptedir. Bu tarz karşılaşmalarda puan kaybı yapmamanız gerekiyor ama ciddi anlamda çok iyi oynayan bir Aston Villa var. Açıkçası burada iki takım da dediğim gibi belli başlı hedefleri olduğu için ki evet hani City karşılaşmasında da vardı bu ama City'nin Guardiola oyunuyla açıkçası Arteta'nın Arsenal oyunu biraz daha farklı ve burada taktik savaşında açıkçası ben iki takımla birbirinden goller çıkartabileceğini düşünüyorum. Burada KG var. İdeal gibi gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra Villarreal Real Sociedad karşılaşmasında bunu çok böyle açıkçası kuponuma koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Çünkü Villarreal'in en son Maccabi Haifa maçını izledim. Perşembe günü müydü tam hatırlamıyorum ya da çarşamba günü müydü? Büyük ihtimal çarşamba günüydü. Yani 90 dakika boyunca 50 tane şut çekiyorsun. Hani kalenin içinden çıkan şutlar bilmem nesi, bir tane gol atamıyorsun. O gün gerçekten ilginç bir karşılaşmaydı. Şimdi Real Sociedad'la oynayacaklar. Real Sociedad gerçekten iyi oynayan bir kulüp. Deplasmanda olsun evinde olsun fark etmeksizin kendi oyununu direkt rakibe kabul ettiren bir takım. Ama şöyle de bir olay var. Şimdi Villarreal'in son demeyeyim yani lig başından beri 15 tane maç oynamış, 13 tanesi KG gelmiş. Hani abi yani 13 tanesi KG gelmiş, bu da mı gelecek şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Hani bu şekilde bir yorum yapacak olabilirsiniz ama maçın beklentisine bakıldığında zaten XG'lere göre bir birlik bir beraberlik bekleniyor bu karşılaşmada. Real Sociedad'ın zaten ben gol çıkartabileceğini düşünüyorum Villarreal ağlarına ki Villarreal'in de açıkçası çok baskılı, çok motivasyonu olduğu karşılaşmalarda gollerini çıkartabiliyorlar. Ben burada dediğim gibi KG varı ideal bir seçenek olarak görüyorum. Bu şekilde alabilirsiniz bu karşılaşmaya diyorum ve son olarak Dortmund-Leipzig karşılaşmasında da zor bir karşılaşma. Hani belki Leipzig evinde olsaydı 2.5 üstlerine bir KG'lere ya da farklı bir değerlendirmeler yapabilirdim ama Dortmund'un evindeyken yani gollerine ben girmeyeceğim burada. Bunu dile getireyim. Açıkçası korner daha mantıklı geldi bana bu karşılaşma için. Böyle çok göz önündeki olan Almanya maçlarında genel olarak çok böyle ekstra gollü karşılaşmalar gözükmüyor. Ama hani bir beklentim varsa gol konusunda da ben Dortmund tarafından gollerin gelebileceğini ve ev sahibi 1.5 üstün gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü Leipzig'in deplasman oyunu gerçekten sıkıntılı bir oyun. Olabildiğince kapanıyorlar ve kontralarla hani geçiş hücumlarıyla falan goller çıkartmaya çalışıyorlar. Hani Dortmund'u bu şekilde avlayabilirler mi? Evet avlayabilirler ama Dortmund açıkçası Yani evindeyken goller bulabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üst değerlendirebilir ama dediğim gibi değerlendirmeyeceğim. Ana tercihim benim burada kornerdir arkadaşlar. Sadece gol konusunda fikrimi soran varsa bu şekilde anlatmak istedim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yavaştan günü kapatıyorum. Şu şekilde günün kuponunu göstereyim. Dediğim gibi günün kuponu serisi devam edecek ama sizin atacağınız like'lara bağlı devam edecek. 200 like ve üstünü görürsek bu şekilde arkadaşlar kuponlarımız devam edecek. Ben her ne kadar bu sezona kadar hep kanser olarak bahsettiğimiz United'ı son iki karşılaşmasında bilmem nesinde falan beğendiğim için açıkçası ev sahibi 1.5 üstünü aldım. Aston Villa Arsenal maçında önemli bir hikayesi olduğu için ve takımların birbirine gollerini çıkartabileceğini düşündüğüm için KG varlarını aldım arkadaşlar bu şekilde ve günün kuponunu yaptım. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Farklı beğendiğiniz karşılaşmalar varsa bunları da alıp dediğim gibi mesela bir Championship iki tane karşılaşması anlattım. Bunları kombinleyip oynayabilirsiniz. Güzel de karşılaşmalar var. Bunun dışındaki tercihlerimiz arkadaşlar WhatsApp grubunda olacak. WhatsApp grubuna katılmak için de şurada WhatsApp grup hattı var. Oradan arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Direkt birebir zaten benimle iletişim kuruyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hani eleştirileriniz, önerileriniz olursa da yorum kısmında bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.